Learn a phrasal verb every day. Günlük phrasal verb öğreniyoruz. Bugünkü phrasal verb'ümüz break up. Break up Türkçe'de ayrılmak anlamına gelebiliyor. Bir ilişkide ayrılmak anlamına gelebiliyor. Parçalamak, dağılmak veya okulun bitmesi gibi manalara gelebiliyor. Hemen örnek içinde görelim şimdi phrasal verb'ümüzü. They broke up after five years together. Yani onlar ayrıldılar after'den sonra five years together. Birlikte beş yıl geçirdikten sonra onlar ayrıldılar, ilişkilerini bitirdiler. Başka bir örnek içinde daha görelim şimdi. She broke up the chocolate into small pieces. Yani o çikolatayı böyle broke up yani parçaladı, böldü into small pieces. Küçük parçalar halinde parçaladı. Başka bir örneğimize daha bakalım. The police broke up the fight. Burada break up kavgayı böyle sona erdirmek, e, bitirmek, sonlandırmak gibi bir manaya gelmiş. Yani polis kavgayı dağıttı, ayırdı gibi bir mana katmış. Bir örnekte daha görelim. The meeting broke up around half past nine P M. Yani toplantı saat böyle dokuz otuz civarlarında dağıldı, bitti gibi bir mana katmış burada da. Ve son olarak bir de okulların bitmesi manasıyla örnek içinde görelim. School breaks up next Friday. Yani okul önümüzdeki cuma bitiyor.